Kemal Paşa neredesin? Bağır duyulsun sesin. Herkes ihuhu desin.
Çok güzel bir uçuş başladık. Çok güzel başlangıç oldu ama sonrasında rüzgarın bir ters hareketiyle, yani rüzgarın başka yöne dönmesiyle zor anlar yaşattı bize. Yine en güvenli şekilde iniş yaptık. Bir sakatlık yaşanmadı. Gayet iyiydi aslında. Sadece paraşütün bir ucunu ağaca taktık. Aslında en güvenli alan orasıydı. Vatandaşlara da tam gitmeden, onlara çarpmamaya da çalıştım. Ama rüzgar arkadan geldiği için çok süratliydi. Yine de bir sakatlık yaşanmadığı için mutluyum yani.
Şimdi kurdukları için kendilerine çok çok teşekkür ediyor ve kusura bakma Sayın Metin Temiz.
Koyalım kazanı kazanı, ben severim hem okuyup yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı. Ben severim hem okuyup yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı. Yazık sana limon limon, bal koydum azık sana limon limon, bal koydum azık sana.
Festivalimiz çok güzel. Her türlü etkinliğimiz var. Genelde böyle halk oyunlarıyla geçiyor. Onun dışında yarışmalar yapıldı. Eğlenildi, güzel. Güzel geçiyor.
Biz de Artvin Şube Başkanlığı olaraktan belediyemizden festivalimize katkıda bulunmamız talep edilmişti. Harekete geçtik. Spor kulüplerimizle, genel merkezimizle görüşerekten buraya sporcularımızı davet ettik. Hava şartları uygundu uçuşlar için. Gayet güzel, elverişli bir uçuş ortamı gerçekleştirildi. Vatandaşlarımız bundan memnun.
Kalkış yaptığımız tepeyle iniş yaptığımız alanın arası 450 metre. Bu da bizim için yeterli bir mesafe. Çok güzel manzarası var. Uçuşu da havası da çok güzel. Biraz bir tık böyle ileri seviye olan, bu işe yeni başlamış olan arkadaşlarımızı değil de ileri seviye sporcu arkadaşlarımızı bekliyoruz buraya her zaman.